İslam aleminde rahmeti ve bereketi bol üç ayların habercisi kabul edilen Regaib Kandili idrak ediliyor. Regaib Kandili dolayısıyla İzzetpaşa Camisi'nde mevlid programı düzenlendi. İslam aleminde mübarek kabul edilen ve Recep, Şaban, Ramazan aylarını kapsayan üç ayların habercisi Regaib Kandili idrak ediliyor. Müslümanlar için büyük öneme sahip üç aylardan Recep ayının ilk perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gecesi idrak edilen Regaib Kandili, rahmet ve mağfiret gecesi kabul ediliyor.
Rahmet eyle ya ana.
Tüm müminler bu gecede ellerini semaya kaldıracak, ülkemizin bekası, birliği ve bütünlüğü için dualar edecek, elleri semada buluşacak. Regaib Kandili nedeniyle Elazığ İl Müftülüğü tarafından İzzetpaşa Camisi'nde mevlid programı düzenlendi.
Bu gelen ilmi ledun sultanıdır.
İl Müftüsü İrfan Üstündağ, Regaib Kandili'ni kutlayarak dua etti.
Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Tekrar bizleri üç aylara eriştirdi. Bugün Regaib Kandili'ni idrak ediyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam üç aylar başladığı zaman Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban aylarını bizler için mübarek eyle ve bizleri Ramazan ayına eriştir diye dua ederdi. Bugün de bizler Efendimiz Aleyhisselam'ın duasını aynen yapıyoruz ve Yüce Mevlamız'dan Ramazan ayına erişmeyi temenni ediyoruz. Recep ve Şaban aylarının ve Ramazan ayının bizler için bereketler getirmesini, hayırlar getirmesini, hayrını ve bereketini bol bol üzerimize akıtmasını Yüce Mevlamız'dan niyaz ediyoruz. Lillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Vatanına ve milletine sadık güzel nesiller nasip eyle ya Rabbi. Kıyamete kadar bizim neslimizden kimi dünyaya getireceksen onları İslam üzere dünyaya getir. Kıyamete kadar bizim neslimizden yanına alacağın her zürriyetimizi de iman üzere yanına al ya Rabbi.
Mevlid Kur'an-ı Kerim tilaveti, kaside ve ilahilerle devam etti.
Kande gideyim aşkın elinden.
Regaib Kandili nedeniyle düzenlenen mevlid ellerin semaya açılarak dua edilmesiyle sona erdi.